Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Yusuf Emre Düzgün. Bugün sizlerle birlikte Pexma Maximum bisikleti inceleyeceğiz. Şöyle bisikletimiz. Böyle yirmi bir vites, yirmi altı jant, P Maximum Sumun yirmi bir vites. Şöyle burada yedi, burada üç. Şöyle tekerlekler tam hava. Şöyle binmesi de çok kolay. Ayaklıkları giyelim, kapatalım. Evet, şöyle. Yukarı doğru da çok hızlı gidebiliyor. Böyle. Şöyle. Sürüşü gayet eğlenceli. Binmesi biraz zor. Koltuk ayarı bu kadara kadar var. Ondan sonra şu şöyle Pexma maksimum. Arkadaşlar şimdi ablam sürecek. Ayaklığı indir.
Emir verme. <laughs> Kes. Böyle yapma. Pedalı şey yapması bile yok. Frenler gayet iyi.
Arkadaşlar böyle. Hmm, sonra neleri var? Arkadaşlar bisiklet sıfır. Yepyeni. Babamlar daha dün. Arkadaşlar bugünkü videomda böyleydi. Kanalımın büyümesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.